Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün videoma akşam başlıyorum. Şu anda Tuzla Marina'dayız. Sinemaya geldik. Erdoş'um ve Nursoş'umla. Biz şimdi filme gireceğiz. Hangi filme gireceğimiz daha belli değil. Gidelim bakalım. Artık hangisini beğenirsek ona gireceğiz. Şimdi sinemaya girelim. Evet, mutluyuz la.
Her şey mi? Bakalım mı?
Olsa. 3, 4. Arka olsun yani.
D'deki biri satamıyorum. Orası engelli koltuğunun konulacağı bir yer.
Hı hı. Tamam.
2, 3, 4 olabilir. Ne diyorsunuz?
Aynen, aynen olabilir.
Ha?
İsim soyisim telefon lütfen.
Evet arkadaşlar, Nursel Loğusa'ya girmek istiyordu. Ama Loğusa tamamen dolmuş. Şimdi de Mutluyuz'a gideceğiz. Mutluyuz'u ben merak ediyordum. Biliyorsunuz Loğusa'ya girmiştim zaten. Şimdi hep birlikte Mutluyuz filmine gidiyoruz.
Pastamız geliyor. Geliyor. Geliyor.
Aman da aman aman.
Evet, filmden çıktık biz, şimdi eve gideceğiz. Hava çok soğuk arkadaşlar, buz gibi. Size etrafı da göstereyim. Şu an otoparka geldik. Bu donuyoruz vallahi. Bakar mısınız ne ıssız sessiz etraf. Sadece sinemadan çıkanlar var şu anda. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz dün sinemaya gitmiştik. Sinemadan dönüşte zaten çok geç olduğu için daha çekim yapamadım. Uyuduk, dinlendik. Şimdi de İzmit'ten açılış yapıyorum arkadaşlar. Bugün İzmit'te işlerim vardı. Onları halletmeye geldik Erdoş'umla. İşlerimizi hallettik. Saatlerimiz 11.30'u gösteriyor ve biz daha yeni kahvaltı yapacağız. Bir kafede oturduk ve kahvaltı siparişi verdik. Bakın Erdoş'um da burada. Beraber kahvaltımızı bekliyoruz. Bizim kahvaltımız gelsin. Kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımız bu şekilde geldi. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet, şu an İzmit'ten döndük. Kızıma karne hediyesi bakmaya oyuncakçıya geldim arkadaşlar. Oyuncak dükkanındayım. Kızıma karne hediyesi bakacağım Ertuş'umla beraber. Bakalım bakalım bir şey alabilecek miyiz buradan? Ben biraz inceleyeyim, sonra tekrar sizlere dönüş yapacağım. Bakar mısınız ne kadar çok oyuncak var. Bakalım bakalım kızıma güzel bir şey bulabilecek miyiz? Karne hediyesi. Bakın burada defterler de var. Ha, bizim resim hocamız bizden 35-50'lik resim defteri istemişti arkadaşlar. Burada defterler var ama kaçlık bilmiyorum. Bakayım bir. Yok, bunlar küçük. Şu, evet, bakın 35-50 burada varmış. Renkleri de var hatta. Evet, defterimi aldım. Şimdi de karne hediyeme bakabilirim arkadaşlar. Evet, burada güzel şeyler var. Yani arkadaşlar şu bisiklete bakar mısınız? Çok tatlılar. Ama tabii bizim evde bisiklet var, bakın. Büyükler için de var. Evet arkadaşlar, Asil'e bir ben bir babası hediye alacak. Basketbol setiyle bu bowling'i alacağız. Bowling seti. Karne hediyelerimizi de alıp buradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, biz oyuncak dükkanından çıktık. Hediyelerimizi de aldık. Erdal arabayı almaya gitti. Şimdi gelecek ve artık Asil'in hediyesini vermeye gideceğiz. Evet, Erdal geldi. Şimdi eve gidiyoruz. Kızıma hediyesini vereceğiz. Bakalım beğenecek mi, sevecek mi? Göreceğiz hep birlikte.
Dur oğlum.
Bu ne?
Musa teyzeye bak. Musa teyzeye eşya bak. Nerede Musa teyze? Musa nerede?
Burada çocuk görseli var.
Çocuk görseli var.
Evet, çocuk var.
<laughs>
Bu ne?
Aç bakalım.
Aa! Aa, aa, aa.
Aç mı?
Basketbol topu.
<laughs> Aç mı?
<laughs> Açamadım.
<laughs>
Bu ne?
Basketbol seti aldık sana. Basket oyna diye. <laughs> Evet var.
Top var mı? Aa, hemen oynama.
Bak orada Asoş. Bir tane daha hediye.
Allah bunu bunu. Buna bak buna.
Aşkım. Asel. <laughs> Onu daha çok. <laughs> Aşkım sana hediye aldık.
Bu yeter. Tamam bu yeter. Boş ver. Sen bunu şimdi.
O defter o resim kursu için.
Aa. Anneanneme söyledim, annem bana hediye alıyor mu diye, çünkü duydu.
<laughs> Ay.
Evet.
<laughs>
Bu ne? Bowling seti.
Evet. Sana aldık.
Hem de Barbie'le.
Evet. <laughs> Evet, aynen.
Aa, burada topu bile var. Oynamak istiyorum.
Tamam, öyle açma. Kutusu kalsın. Normal yan taraflarından açalım aşkım. Kutusunu bozma. Beğendin mi hediyelerini?
Beğendim.
Ver açayım ver.
Şu ne? Şu da mı benim için?
Yok, o bizim için.
Yok. Güzel. Aa! Aa,
<laughs>
aa. Nasıl açacağım?
Şöyle dur. Dur dur, şöyle çıkaracaksın.
Aa, top. Hem de pembe.
Evet.
Barbie tarzı.
Hadi oynayalım mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Evet. Barbie'li kalem aldım kızıma.
Bu şurada.
Süslü.
Nereden aldın gerçekten? Çok güzel ama.
Tamam. Şu yere koy şimdi bowling şeylerini. Yere koy aynen. Hadi oynayalım.
Şurada. Aa.
Evet. Öyle koy.
Diğer bowling setli.
Evet. Onları da koy.
Evet, ben bunları da nereye koyacağım?
Yanına koyacaksın.
Hayır.
3 tane arkaya, 2 tane öne, bir tane de onun önüne. Heh. Bunu da böyle.
Hayır.
Şimdi topla vuracaksın bunu. Bakalım kaç tane vuracaksın. Hadi bakalım.
Burada sayı var mı?
Ver bakayım. Öyle vurmayacaksın.
Ben vurdum ama.
Üçkağıtçı.
Atıyorum.
At.
Ya.
Öyle değil. Bak şimdi ben atayım. Bak böyle aşağı doğru eğileceksin. Böyle bırakacaksın. Oley, bir tane vurdu. <laughs> Şimdi sıra sende.
Yani dur.
Vay. <laughs> Tamam.
Bir daha, bir daha.
O yüzden malzeme bekliyorum.
Dur.
Şey yap.
Ya.
<laughs>
Bir daha ya.
Yap.
Haksızlık.
Hey. Vay, 5 tane.
Ama bir tanesi kaldı. Ya.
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 Ya olmadı. Evet arkadaşlar, şu anda mutfağa geldim ve Asoş'uma uzun makarna yapacağım. Kızımın canı uzun makarna istemiş. Ben de dedim ki hazır böyle evde oturuyorken böyle öğlen yemek için uzun makarna yapalım. Akşam yemeğine de dolmalık biber var, onu yiyeceğiz. Ben şimdi uzun makarnamı koyayım, yapayım. Kızımla güzelce yiyelim. Evet, makarnamız hazır. Bu sarımsaklı yoğurtlu arkadaşlar. Asel sarımsak sevmediği için ona sade yoğurtlu yaptık. Bir şimdi makarnamızı yiyelim. Sonra tekrar.
Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Sonrasında biraz dizi izledik falan derken saatlerimiz gece 12 oldu. Şimdi de uyuyacağım. Uyumadan önce de gördüğünüz gibi bulaşık makinesini açtım. Ve daha sonra da Erdal'ım sebze meyve falan almıştı. Onları buzdolabına yerleştireceğim ve sonrasında da uyumaya gideceğim. Bakın elma, havuç, ıspanak, kıvırcık, domates, yeşil soğan, pırasa vesaire, mantar, mor lahana. Patates ve soğanı yerleştirdim. Şimdi bunları da yerleştireceğim ve sonra da uyumaya gideceğim. Arkadaşlar bu şekilde eşyalarımı yerleştirdim. Meyveler burada her zamanki gibi. Bunları da biliyorsunuz normalde plastik tabaklara koyuyordum. Ama Erdal bu sefer biraz fazla almış. O yüzden de tabaklara koyamadım. Bu şekilde yerleştirdim eşyalarımı.
Burada da işim bitmiş oldu. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Charleston biberleri falan yemeklik doğrayıp buzluğa atacağım. Erdal gelirken Charleston biber de almış. Ben de dedim ki evde olanları da buzluğa atayım. Hiç değilse hazırda elimizin altında bulunsun. İşte aniden yemek falan yaparken rahat rahat kullanırız. Ben şimdi buraya geldim. Bunları önüme aldım. Bunları doğrayayım. Ondan sonra buzluğa atayım ve gece gece içimi bitirmiş olayım. Üçüncü günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, şu anda Asoş'umu oyun parkına götürüyorum. Oyun parkına götürüyorken de sizlere videomu devam etmek istedim. Biz şimdi oyun parkına gidiyoruz. Orada tekrar
Görüşürüz.
Evet, biz oyun parkına gidiyoruz. Bin. Binsene üstüne, niye öyle zıplıyorsun? Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi Asel'in sınıf arkadaşı da buraya gelecek. Asel'in haberi yok, sürpriz olacak ona. <laughs> Asoş kim geldi? <laughs>
Anne! Seni! Anne, hediyeleri ben verebilir miyim?
Hayır. <laughs> Aşkım hediye almış sana. İkra. Evet arkadaşlar, biz İkra ve Gülsevil'le ayrıldık. Şimdi de Gebze Center'a geldik. Kardeşim aradı işte, eve gitmeyin yanıma gelin, burada biraz takılalım, bir şeyler yapalım diye. Oraya geldik. Nursel'le görüşeceğiz şimdi. Asıl burada. Biz şimdi bir içeri girelim bakalım neler yapacağız. <laughs> Evet, biz Center'da biraz dolandık. Şimdi yemek yiyoruz.
Ay çok güzel olmuş. Bunu bana mı yazdın Asel?
Evet.
Ay. Peki bu şiiri sen mi yazdın?
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedikten sonra Asel'in kurs merkezine geldik. Asoş'un kursa girdi ve şimdi onun çıkmasını bekliyoruz. Nursel de yanımda. Birlikte Asoş'umu bekliyoruz. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Asoş'umu kurstan aldık ve eve geldik. Gördüğünüz gibi 3 günümü kısa kısa sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk sayfamı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.